Bir adam tiyatro sahnesinde tek başına duruyor. Sahne boş. Yüksek tuğlalarla örülü tiyatro binasının arka tarafında metal kapının üstündeki levhanın ışığı yanıyor. Acil çıkış. Ama kapı kapalı. Sıkıca kilitlenmiş. Sol tarafta birkaç dekor parçası duvara yaslanmış bir şekilde duruyor. Belki daha dün burada Romeo ve Juliet oynandı. Ya da Kırık Testi ya da başka bir oyun. Hatta belki benim oyunlarımdan bir tanesi. Çok yakın bir zaman öncesine kadar bu sahnede her şey mümkündü. Bu mekan Macbeth'in yaşadığı İskoçya'daki bir bozkıra, Faust'un çalışma odasına ya da dünyanın sembolü olarak düşünülen soyut beyaz bir küpe dönüşebilirdi. Bu sahnenin tahtaları üstünde her şey ama her şey mümkündü çünkü bütün dünya bir sahnedir. Shakespeare'in de dediği gibi. Ama şu an yanan tek ışık bir tane floresan. Bir diğer adıyla prova ışığı. Sahnede tek başına duran bir adam. Hafif terliyor. Ama aynı zamanda soğuktan titriyor. Hareketleri hızlı, gergin, gidiyor, geliyor, yerinde duramıyor. Aynı zamanda elini sürekli terlemiş saçlarına sürüyor. Adam hafifçe öksürüyor. Öksürüğünü bastırmaya çalışıyor ama öksürükten kurtulamıyor. Sahnede yalnız duran adam bir yudum su istiyor. Sahnenin kenarına geliyor, seyirciye dönüyor ve aranızda demek istiyor adam. Aranızda benim için bir yudum suyu olan var mı? Ama tekrar bir öksürük nöbeti. Adam son anda ağzını eliyle kapatmayı deniyor ama nöbet çok güçlü. Öksürük neredeyse onu parçalayacak. Ve şimdi aynı zamanda bir de hapşırması gerekiyor adamın. Bir öksürük, bir hapşırık birbiri ardına geliyor. Sahnedeki adam kontrolünü kaybediyor. Bu durumdan oldukça komik bir numara üretilebilirdi. Salonun ön tarafındaki seyirciler bunun abartılı ve ürkütücü bir numara olduğunu fark ediyor. Tıpkı meşhur Théâtre du Grand Guignol'da olduğu gibi. Damlacık yoluyla bulaşan bir korku tiyatrosu. Tek tük gülmeler. Seyircinin arasında tek tük kahkahalar. Adam her konuşmak istediğinde ya öksürüyor ya hapşırıyor ve şimdi seyirci gittikçe daha çok gülüyor. Ama sonra... Ne iğrenç bir midesizlik! Dışarıda insanlar ölüyor. Dışarıda insanlar bizi kurtarmak için hayatlarını riske atıyor! Diye bağırıyor yedinci sıradaki bir seyirci. Ayağa kalkıyor ve salonun kapısını çarparak tiyatroyu terk ediyor. Orada kalan ve salonu tıklım tıklım dolduran seyirci her geçen an daha çok gülüyor. Özgür bir şekilde, adeta histerik bir şekilde bazılarının gözlerinden yaşlar geliyor. En azından böyle olabilirdi. Ama böyle değil. Hiçbir seyirci yok. Salon bomboş.
Tiyatrolar kapalı. Almanya'da ve Avrupa'da, belki tüm dünyada. Salgın. Ama salonda seyirciler oturuyor ya da oturabiliyor olsalardı, sahnedeki adam şunları söylerdi. Korkuyorum. Boşluktayım, düşüyorum, yere çakılmaktan korkuyorum. O kadar çok korkuyorum ki kelimelerle ifade edemiyorum. Ve bu sözlerle sahnenin her yerinde bir sessizlik olurdu. Adeta bir ölüm sessizliği gibi. Artık kimse gülmezdi. Düşüyorum diyor adam. Tam da şu anda. Sahnede tek bir spot ışığının altında bir stand-up komedyeni gibi duruyor. Biz hepimiz serbest düşüşteyiz. Metnin bu kısmında adam kollarını iki yana açıyor. Sanki gökyüzünden düşüyormuş gibi. Adam bunu belki gerçekten yapabilirdi. Eğer gerçek bir tiyatro akşamı olsaydı. Ama artık yapamaz. Kimse gelecekte ne olacağını bilmiyor. Benim başka gelirim yok. Her şey mahvoldu. Yardım almadan doksan gün daha dayanabilirim. Peki ya sonra? Hakikaten ne olacak? Ya şehri kapatırlarsa? Ya sokağa çıkma yasağı gelirse? Tabii ki sokağa çıkma yasağı olacak. Neden hala olmadı ki? Bize ne olacak? Biz neyle yaşayacağız? Tiyatrolar resmi olarak kapalı. Covid on dokuzdan hastalanan ve tedavi görenlerin sayısı her geçen gün katlanarak artıyor. Çok yüksek ihtimalle tiyatrolar uzun bir süre daha kapalı kalacak. Gösterimdeki oyunların tümü iptal edildi. Perde, seyircinin gerçekliğini sahnenin büyüsünden ayıran o büyülü kumaş kapalı kalıyor. Halbuki tüm tiyatro insanları için, hatta sirkte çalışanlar için, dünyadaki tüm sahne çalışanları için bir tek kural var. Perde açılmalı. Şov devam etmeli. İpten düşsek ya da soğuk almış olsak bile şov devam etmeli. Biz tiyatrodan yaşıyoruz. İçimizden kimsenin ara verme lüksü yok. Şov devam etmeli. Bağımsız tiyatro sanatçıları para biriktiremez. Gelirleri bunun için yeterli değildir. Şov devam etmeli. Sessizlik. Artık şov yok. Tüm tiyatro insanlarının kabusu gerçek oldu. Tiyatro, özgürlüğün, diyaloğun ve bir arada toplanmanın yeridir. Nerede olduğu fark etmez. Tiyatro, yaşamın kendini kutladığı bir yerdir. İnsanlar orada toplanır çünkü orada başka insanlar onlar için oynar. Çünkü orada toplum sahne ve metin aracılığıyla kendisiyle bir diyalog kurar, bir şey paylaşır. Ve bu basit kelimelerle ifade etmek gerekirse saf ve görkemli bir şey.
Tiyatro ister devlet tiyatrosu ister özel tiyatro olsun ayrışmanın tam tersidir. Kültürel kimliğimizin çok önemli bir parçası olan bu mekanı, bu asırlık kurumu şimdi bir süreliğine kaybettik. Halbuki tiyatro yakın bir zamana kadar sarsılmaz gibi görünüyordu. Çünkü hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bir çatıya ihtiyacı yok, elektriğe ihtiyacı yok. Tiyatro, radyo, televizyon, sinema ve internetle karşılaştırıldığında analog bir dinozor ve bir cennet kuşu gibi. Cazibeli, kaba, kötü yetiştirilmiş, kibirli, bazen şişirilmiş ve içi boş. Ama bazen de korkunç derecede samimi, dürüst ve zaruri. Kendi alanında oldukça eski kafalı ama modernitenin sürekli olarak yeniden keşfedilmesinde büyük rol oynuyor. Tiyatro kolayca sevimsiz bir hale bürünebilir. Özellikle diktatörlükle yönetilen yerlerde. Çünkü tiyatroda hikayeler anlatılır ve hikayeler değişimleri konu alır. Tiyatro elbette para kazandırmalıdır ama aynı zamanda topluma ayna tutarak risk de almalıdır. Yoksa yozlaşır. Tiyatronun korunmaya ihtiyacı vardır. Tabii tiyatro yapanların da. Yoksa toplum bir eğlence çölüne düşer ve şimdi Covid on dokuz bizi tam da o çöle gönderiyor. Virüs rejimi ele geçirdi. Virüs bizleri evlerimize gönderdi, yalnızlığa. Artık bir arada olma yasağı var. Ama bütün bunlara rağmen insanlar yine de bir arada olma arayışındalar. O yüzden internete düştük. Haberleri yirmi dakikalık aralıklarla takip eder olduk. Instagram'da ya da Facebook'ta dokunaklı, hareketli, komik ya da isyan ettiren paylaşımlar yapıyoruz. Hastanelerden maskeler ve dezenfektanlar çalınıyor. Birisi altmış paket tuvalet kağıdı almak istiyor, kasiyer izin vermiyor. İtalya'da insanlar balkonlarında birlikte müzik yapıyorlar. Tüm Madrid saat onda sağlık çalışanlarını alkışlıyor. Bazı insanlar ağlıyor. Başka? Ekonomik çöküş, borsaların kapanışı. Herkes telefonunu kaydırıyor ve ilk belirtileri bekliyor. Boğaz ağrısı, ateş. Dünyadaki virüs krizi diğer tüm sorunların önüne geçiyor. Çok yakın bir zaman öncesine kadar küresel ısınmadan ve sağcı radikalizmden bahsediyorduk. Suriye'yi ve sınıra dayanmış göçmenleri konuşuyorduk. Herkes korkuyor. Bazıları daha fazla, bazıları daha az, bazıları dik kafalı, <laughs> ironik. Bazıları içinse tüm bu olanların ölüm kalım meselesinden aşağı kalır tarafı yok. Ve birdenbire herkes kişisel bir durumla karşı karşıya.
Fakirleşme korkusu. Bu bağımsız tiyatro sanatçıları arasında alışılmadık bir şey değil. Herkes rezervlerinin yeterli olmamasına karşı acil durum planı yapıyor. Serbest çalışanlar işsizlik parası alamıyor. Herkes kendine şunu soruyor. Hesabımdaki para biterse ne olur? Tiyatrolar kapalı. Dolu salonda mutlak bir sessizlik. Sadece ara sıra biri hafif hafif öksürüğünü bastırıyor. Teşekkür ederim. Her şey için teşekkürler. Umarım yakında tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Diyor sahnede yanan tek spotun altındaki adam. Ve sonra kızgın, meydan okuyan, cesaret verici, yaşamı kutlayan, dayanışma ruhu içeren büyük bir alkış kopuyor. Ama sahnedeki adama değil, tiyatroya ve onun seyircisine ya da sonra belki kızgın, meydan okuyan, cesaret verici, yaşamı kutlayan, dayanışma ruhu içeren büyük bir alkış kopacaktı. Ama içinde tek bir insan bile olmayan tiyatro sessiz kalıyor. Ve uzun bir süre daha da öyle kalacak. Endişeli adam bir hayalet tiyatroda. Orada hiç kimse yok. O bile yok.